<clears throat> 18. dereceden bir kısım okuyacağız. Bu inanılmaz bir şey. Bunun atölyesine, yani 18'e kabul töreni, onun yapıldığı yere Roscruva Hakim Şapitri deniyormuş. Başkanın adı Pek Hakim.
Yani pembe ya da kırmızı haç.
Evet. Şövalyelere pek muhterem Kamil Üstad. İnisiyasyon sırasında, yani tekris o geliş alınış sırasında Kamil adı kaldırılır. Şimdi bunu yaparken bazı işaretler yapılıyormuş. Yalvarma işareti var şimdi. Parmaklar birleşmiş, eller kollar göğüs üzerinde, sol kol üstte çaprazlama kavuşturulmuş. Neye? Ve başıma mı çarpacağım? Gözler göğe bakmak. Yani şöyle bir şey herhalde. Tanışma işareti. Gözler yukarı kalkık. Sağ el kapalı. Şehadet parmağı göğü göstermekte. Şu. Şimdi sizin cevabınız, bunun cevabı varmış. Gözler yere çevrik, şehadet parmağı yere dönük.
Bu biliyor musunuz, Rafael'in çok meşhur bir tablosu vardır. Sokrat ve Eflatun. Sokrat yukarı doğru, pardon Aristo ve Platon. <coughs> Aristo ve Eflatun.
Ha, evet.
Birisi yukarı, birisi aşağıya. Çünkü birisi dünyayı, birisi de göğü sembolize eder.
Ama o şeydir. Evet, evet, evet.
Şöyle.
Şimdi efendim ondan sonra evet. Şeydeki değil mi? İtalya'da değil mi o? Yok pardon. Şapel, Sistine Şapel'deki resim değil mi?
Evet, Vatikan'da.
Sistine, Vatikan'daki. Geçiş kelimesi Emanuel. Cevabı Vobis Pax. <clears throat> Kutsal kelime heceleyin diyor. İnri. Alkış üç kez. Hoşe, hoşe, hoşe buymuş. Ne giyiyorlar bunu yaparken? Enli kırmızı şeritten büyük haç bulunan ipekli kısa bir gömlek. İki parmak eninde siyah bir kemer. Eğer şövalyeler siyah elbiseliyseler beyaz gömlekten vazgeçiliyormuş. Bunlar çok teferruat var. <clears throat> Şimdi efendim burada bir şey anlatılıyor. Bu bana çok enteresan geldi. Şey üstadı, pek hakim, yani çalışmanın, o ritüelin, toplantının başındaki kişi pek hakim diyorlar. Şöyle söylüyor. Pardon, Ko kimdi ona da bakalım. Çünkü açık açık yazmıyorlar, böyle şeyler yazıyorlar. Galiba Kamil Üstad. Efendim, işte eski yasaların maddi kurbanlarına, yeni yasaların manevi kurbanlarına sembol olan şey. Atalarımız lekesiz koyun kanında ıslanmış çörek otu dallarıyla evlerinin kapılarına esrarlı işaretler yaparak Tanrı'dan ocaklarını korumasını dilerlerdi. Tanrı bizleri de koruyacaktır.
<coughs> Oradan biri soruyor. Kardeşim yabancılar bizi görüyorlar mı? Çalışmamız kapalı ve güvenlikte midir? Öteki cevap veriyor. Güvenlikteyiz pek hakim. Şimdi efendim burayı aynen okuyorum. Kuzu ile birlikte salona yanan bir ateş getirilirdi. Pek hakim kuzunun baş ve ayaklarını kopararak ateşe fırlatır ve temiz olmayan kısımları ateşe atalım derdi. Sonra bundan vazgeçildi. Kızartılmış kuzu başı ve kolları kesilmiş bir halde getirilmeye başlandı.
Kuzu parçalıyorlar ya.
Ya o kelle yenir yahu, yazık böyle atılır mı yere, ne güzel olan yanakları. Kekikle böyle.
Korkunç.
Sevmez misiniz baş?
Kelle paça.
Kelle paçası değil de kelleyi onu.
Of.
Ondan sonra şimdi bunu attılar. Ondan sonra pek hakim kardeşlerine söylüyor. Temiz olmayan kısımlar çıkarılmış ve ateşe atılmıştır. Şölenimizi kutlamaya devam edebiliriz. Efendim bu şölende temin falan şu şeyler diyor. 18'den yüksek olan şövalyeler eşarplarını boyunlarına dolayarak uçlarını göğüslerinde birleştirirler ve 18 olanlar sol omuzlarına alırlar. Ondan sonra toplantının üstadı bağırıyor. Düzenli duruma geçiniz kardeşlerim, kaselerinizi hazırlayınız, doldurunuz. Bu 18 derece agapı, yani şöleni kutlaması. Ayağa kalkılıyor, sağ eller kaselere uzatıyorlar. Emir yerine getiriliyormuş. Kaseler yukarı kalktı. Birinci boşaltma libare onuruna, libare içiliyor. İkinci boşaltma libare onuruna içiliyor. Üçüncü boşaltma libare onuruna içiliyor. Oturalım kardeşlerim diyor. Kadehler sessizce masaya bırakılıyor. Olan zavallı kuzuya oluyor arada. <clears throat> Yani ama şey enteresan, eskiden demek ki içeride yakıyorlardı, bilmiyorum. Yangın tehlikesi mi nedir? Kuzunun, tekrar okuyayım. Eskiden kuzu ile birlikte salona yanan bir ateş getirilirdi. Pek hakim kuzunun baş ve ayaklarını kopararak ateşe fırlatır ve temiz olmayan kısımları ateşe atalım derdi. Sonra bundan vazgeçildi. Kızartılmış kuzu başı ve kolları kesilmiş halde getirmeye başladı. Ya düşünsene. <coughs> O but. Şeye de but denir. Kol yani. Hele sağ tarafı.
Parça değil mi aslında ayakları? Parça denilmez.
Hayır, kolu kesiyorlar. Şimdi onun en güzeli de koyun yerken galiba böyle sol ayağından kuvvet alıp böyle şey yaparmış. Pardon, sağ ayaktan kuvvet alıp böyle dönermiş. En lezzetli kısmı sağ koldur koyun.
Hmm.
Şimdi kuzunun. Ve kelle düşünsene o şöyle. Ne güzeldir.
Hem zavallı kuzu diyor ya da koyun
Kolesterol kaynağı.
Zavallı kuzu alıyorlar, ateşe atıp onu kömür haline getiriyorlar.
diyor hem de
Şimdi de bir kebapçıdan falan alıyorlar herhalde. Alıp böyle atıyorlar. Ya oturun kardeşim yiyin onu.
O kelle yanlar kekik şöyle tuz, kekik üzerine. Şeysi.
Annemler İrlanda'da yaşarken kelle paça falan alıyorlarmış. Tabii barbar gibi bakıyorlar çünkü genelde orada atılıyor. Bir ara ben zaten koyun vesaire asla yemem.
Onlar yiyor, siz niye yemiyorsunuz?
En fazla yıllarca vejetaryandım.
Aa.
Ama
En fazla dana yiyebilirim. Onu da böyle herhalde şu kadar kalınlıkta hardala ve benzeri soslara bulayarak. Et tadını sevmiyorum.
e, ama en sağlıklı et koyun ve keçi etidir. Doktorlar da onu söylüyor şu anda.
Şimdi masonluktan geldik. Koyun mu sağlıklı, keçi mi sağlıklı? <laughs> Bravo.
Da.
Evet, konuyu değiştiriyoruz.
Yalnız orada ben şey...
Ya yaprak bu arada saatlerdir oturuyor.
Güzel oluyor.
Bir güzel bir parça alsak sizden.
Yaprağı şöyle yapalım. Ara verdikten sonra yaprakla başlayalım.
Yalnız orada o kuzunu canlı canlı mı kafası koparılıyor acaba?
İşte onu yazmıyor. Anlamadım onu ben. Ha bu arada da şey var. Kardeş sofrasını falan veriyor. Diyor ki sofra kenarı kırmızı. 18. derece. Kutlu yemek yapıyorlar. RC neydi? Roskruva mı var acaba? Evet, Roskruva. Pembe haç. Gül rengi haç. Muhterem Roskruva şövalyeleri, birbirimizden ayrılmadan önce aynı yemekten yiyelim, aynı şaraptan içelim. Böylelikle bizi birleştiren bağı kutlayalım. Birbirimizi daha iyi ve daha çok sevelim. Ellerinizdeki değnekler, sopa var ellerinde. Asayı yani uyanıklığı <clears throat> aynı zamanda eğitim hakkını simgeler. Sonra sofraya yaklaşıyorlar. Sofra efendim <coughs> kenarı kırmızı saçaklı beyaz örtülüymüş. Ekmek tabakları, sürahi kadehler varmış. Bir de yedi kollu şamdan varmış. O da ne alakası varsa onun. Menora'nın. Yedi kollu şamdanın. Efendim ondan sonra kutsal kelimeler konuşuluyormuş. Derken efendim işte o şey geliyor. Agap yapıyorlar. Agap şölen. Agap
Agape ama böyle koşulsuz aşktır. Yani Yunanca'dan gelir ya.
bunlar öyle demiyor. Her şey yapmak zorunda olduğu şölenlere agap deniyor diyor.
Agape.
Bu agapları kutlu yemek töreni izle ama agap dört şeyde oluyormuş. Paskalya'dan önceki kutsal perşembe. Şimdi ne alakası var?
Holy Thursday.
Evet. Paskalya pazarı, Sen Andre günü, Noel gecesi. İşte ondan sonra orada agap sırasında kuzu, bu anlaşılmıyor. Kuzunun baş ve ayaklarını kopararak ateşe fırlatır. Kesiyorlar mı bunu? Canlı canlı.
Enteresanmış.
Yoksa şoklanmış kuzu mu geliyor Avrupa'da? Hani hayvanın başı kesilmez, elektrikle şoklanır. O yüzden hep tartışmadır ya, yeni öde yenmezdi, kanı akıtılmadı diye. Bu yapılıyor. Yani bu hep yalanlanmıştır. Arz edeyim efendim. 18. derece çalışma kılavuzu. Şunu yaklaştırabilirsek lütfen. Bu. Burada bu kitabı bir dakika uzaklaşmayalım. Bu kitabın şunu da yapabilirsek 33. sayfası şurası kuzunun nasıl parçalanacağını anlatıyor. Eskiden ateşe atardık, şimdi atmıyoruz diyorlar. Budur. Bu sırrı biz bundaki derin manayı anlamıyoruz. Zavallı kuzu olsa ben de ne güzel yerdi bunu. Şimdi acıktım. Kelle istedi canım.
Ben ama bir seyircimiz pagan ritüellerine gönderme yapmış ya. Gerçekten de bunları dinledikçe demin dediğim gibi o Wicca mesela kitaplarında benzer ritüeller vardır. Ritüeller yüzyıllarca dönüyor dolaşıyor. Daha önce Apollo'ya kesiliyorsa şimdi mesela atıyorum İsa'ya yapılıyor ya da Saint Andrew'ya yapılıyor ama çok benziyor.
Evet, tabii.